Çekeriz, onu çekeriz. Şöyle bir önce bir böyle alalım.
Neyse şunu alırız.
Tamam, bir belediye gelsene. Hadi görüşürüz. Biraz. Haberlerde sizin gazetenizde mi yer aldı?
Ee, Ser Evet, Serhat Özşahin, Vitrinhaber Gazetesi Yazı İşleri Müdürüyüm.
Onu.
Ee, son birkaç gündür gündem olan e, Sırrı Süreyya Bey'in e, gündem oluşturduğu e, haberin e, yayınlandığı gazete bizim gazetemiz, Vitrinhaber Gazetesi. E, burada e, söylenenin aksine, yani Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül'ün aksine e, ilçe, Dikmen İlçe Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Yüksek'in haberi mevcut. Burada vatandaşlara sağduyu ve itidal çağrısında bulunuyor kendisi. Ee, tabii biz e, haberleri şaşkınlıkla izledik Sinop'ta. Ee, sürekli haberlerde e, Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül Bey'in e, ismi geçiyor. Fakat e, o anki belki olayın stresi ve gerginliğiyle Sayın e, Önder bunu yanlış anlamış olabilir. Ama e, bizim gazetemiz dışında bir gazetede daha yayınlandı aynı haber. E, bu Sayın e, Dikmen Belediye Başkanı Hüseyin Yüksek'in açıklamasıdır. Bakın içeride de devamını vermişiz. E, sayfa, evet. Sinoplulara sağduyu çağrısı deniliyor haberde. E, Sayın e, Başkan'ın elinde bir Türk bayrağı var. E, Sırrı Süreyya Önder'in dediği gibi beyaz gömleği var. E, Hüseyin Yüksek'in. Ama e, gördüğünüz gibi e, Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül değil, e, Dikmen Belediye Başkanı Hüseyin Yüksek. E, basına da yanlış aksetti ve kamuoyunu gereksiz yere birkaç gündür bu haber meşgul ediyor. Tabii e, kaldı ki biz sadece Dikmen Belediye Başkanı'nın sağduyu çağrısını yayınlamadık. E, burada e, B D P'li vekilleri davet eden H D K'lı e, temsilcilerin de e, konuya ilişkin haberleri vardı. Mesela e, H D K temsilcisi Ceyhan Akay'ın e, yine e, konuyla alakalı, B D P'nin Sinop ziyaretiyle alakalı da haberleri mevcuttu. Ee, söyleyeceğim bu kadar. Yani kamuoyu <laughs> birkaç gündür e, bu haberlerle meşgul. E, ama dediğim gibi e, söz konusu belediye başkanı, e, Sinop Belediye Başkanı değil, Dikmen İlçe Belediye Başkanı Hüseyin Yüksek. Teşekkür ederim.